Günaydın canlarım. Ben Ayşe Abla. Sevgili bayanlar, sizler için kahve falı bakıyorum. Kim üzerine alınırsa haydi bakalım. Neyse halınız o çıksın falınız diyerek fincanınızı inceliyorum. Bir gelin. Fakat bu gelinin eteklerinin ucunu tutan iki erkek var. Gelin yönünü başka tarafa çevirmiş. Yani daha önce belki yarı yolda bıraktığı, belki kendini çok seven iki erkek var. Bunlardan uzaklaşıp başka bir yere doğru gitmek üzere ama maalesef birazcık engellerle karşılaşabilir. Haydi bakalım hayırlısı diyelim sevgili canlar. Yürek çok sıkıntıda, kafa karman çorman. Aslında beklenen hedeflere yavaş yavaş ulaşılıyor. Çok güzel bir göz aydınlığı var. Kısa zamanda alacağınız bir telefon haberiyle koştur koştur gideceğiniz, yapacağınız bir görüşme, kafanızdaki soru işaretlerinin dağılmasına sebep olabilir. yirmi bir yirmi yedi bu tarihlere dikkat edin. Bu tarihler Ekim yirmi bir yirmi yedi olabilir. Belki saat yirmi bir olacak ya da yirmi yedi gün, bilemiyorum. Büyük bir dinozor çıkmış. Dinozor geçmişle bağlantılı demektir. Geçmişten gelen bir olay. Geçmişte <clears throat> yarım kalmış, geçmişte sizi üzmüş, size sıkıntı vermiş bir olay tekrar gündeme gelecek. Ama bu sefer siz daha güçlü, daha kararlı olarak bu her neyse durumu karşılayacaksınız. Sevgili bayanlar. Abla aşk istiyorum hayatımda, neden gelmiyor işte vesaire diyenler. Dile olur diyeceğim. Çok güzel bir deveniz var. Hamilelik söz konusu. Çocukla ilgili, gebelikle ilgili bazı belki tedavi yöntemine girmiş olabilir bazılarınız. Allah'ım inşallah hayırlısıyla bir bebeği kucağınıza almayı nasip eder. İkilemler içinde kaldığım bir konu var. Bu konuda kısa zamanda dağılacak. Ee, Funda, Fulya adı soy isminde bu harfler olabilir. Bir bayan yüksek bir yerde sanki böyle avaz avaz birilerine sesini duyurmak istiyor. Sıkıntıları var. Sesini duyurmak istediği karşısında bir erkek elini açmış, ben sana yardım ederim, ben sana destek ede- olurum, tut elimi der gibi böyle elini açmış ona e, uzaktan bakıyor. Nal çıkmış. Nalı ben uğur sayarım. Hani batıldır ama bir nal çıkmış. Kozandan çıkacaksın sevgili kardeşim. Seni ka- kapatan, seni sıkan, seni daraltan ne varsa kozandan çıkacaksın <clears throat> ve artık mumlarını yakıyorsun. Niyetin, dileğin yavaş yavaş oluşmakta.
Yine yirmi bir yirmi yediye takıldım. Belki bu ayın yirmi birinden itibaren, belki yirmi yedi gündü. Belki Ekim'in dediğim gibi belki yirmi bir gün sonra bir aydınlığa gireceksin. Ani bir kararla bulunduğun şehir, bulunduğun yer, bulunduğun ülkeden çıkabilir. Başka bir şehre, başka bir ülkeye gitmek isteyebilirsin. Hakkınızda hayırlısı neyse o olsun canlarım. Şöyle bakarsak biraz karışıklık var. Evet. Şimdi bazılarınızın, genel olarak diyorum kim üzerinize alınırsa, çok büyük bir karmaşa içinde, evli, çocuklu ama şüpheleniyor. Eşim beni aldatıyor, eşim bana ihanet mi diyor, eşim bana eskisi gibi yeterli sevgiyi göstermiyor. Bu yüzden birazcık böyle huzursuzluk var. Duanızı edin, Allah'a sığının, gözlemleyin, konuşmayı deneyin. Olmadıysa karar sizin. Genç biri ve bekar biriyseniz yeni biriyle tanışabilirsiniz. Hayatınıza biri girebilir. Temkinli olun. Acele karar vermeyin. Geride geride durarak direkt biz kadın millet her şeyimizi anlatırız ya bir erkeği görünce. Şöyleydi de böyleydi de şunu yaşadık bu. Yapmayın. Temkinli olarak devam edin. Burada namaz kılan bir kadın oturmuş secdede dua ediyor. Belki kendi için, belki çocukları için sürekli dua eden biri var. Sürpriz haberler gelecek ama dediğim gibi <clears throat> büyük bir karmaşa içinde de olabilirsiniz. Yazılar çıkmış. Lütfen kendiniz yaptırdıysanız götürün atın denize suya. Uğraşmayın. Sizin üzerinize yapılmış bir şeyler olabilir. Bunun için de Ayetel Kürsü'ye sığının, dualara sığının. Nazar var üzerinizde. Acayip derecede ve bir göz var. Bu göz sizi sürekli takip eden birisi. Bu bir erkek olabilir. Bu yakınınızdan bir kadın olabilir. Sürekli gözünü hissedersin ya, ya biri beni mi izliyor diye böyle bir sıkıntı var. Sevgili bayanlar, hanginiz üzerinize alıyorsanız diyorum. Rahim içi problemler, yumurtalıklarla ilgili problemler gelebilir. Göğüste belki yağ bezesi, göğsünüzle ilgili bir sıkıntı. Lütfen bir doktora gitmenizi öneriyorum. İki anahtar sunulacak size. Karar vermeniz belki istenecek. Temkinli olun, e, mantıklı olun. Duygularınıza yenik düşmeden e, bu kararları vermeye çalışın. Deniz yolculuğu çıkmış, uçak hızıyla gelecek bir haber var. Uzun zamandır iş arıyorsun e, ama ne yapacağını bilemiyorsun. İşte bu önümüzdeki haftadan sonra da işle ilgili bazı gelişmeler gündeme gelebilir. İnşallah Allah'ım kalbinizin, gönlünüzün dileğini verir. Hadi bakalım. Ee, İnşallah her şey e, İstediğiniz gibi olur. İçimden geldi. Kim üzerine alınıyorsa sevgili bayanlar için bir kahve falı yaptım. Ayşe Abla Official Instagram hesabım. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Özel bakım için D M'den yazarak bilgi alabilirsiniz. Ne yapıyoruz? Hayvanlarımızı ihmal etmiyoruz. Hayvanlarımızı unutmuyoruz. Kendinize iyi bakın. Güzel bir hafta sonuna doğru gidiyoruz. İnşallah her şey hayırlı olur. Bol bol dua edin. Dua gerçekten bütün kapıları açar. Temiz niyetle ve bir kulun bir kul için yaptığı dua kadar da güzel bir şey yok. Sizleri seviyorum. Allah'ıma emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.